Malsahibi kiracıyı evsahibi yaparmış. Şimdi ben ofisimi kapattım, evime taşıdım. Çünkü evim müsaitti, artık gerek duymadım. Ve mal sahibimle bu konuyu konuştum. Pazar günü de boşaltacağımı söyledim. Pazartesi günü bana bir mesaj atmış. Demiş ki işte sen girerken 6 günlük kirayı kesmiştin. Daha çıkmadın, anahtarı teslim etmedin. 9 gün, 9 günü ödeyin. Üslup çok sert ve kötü. Dedim ki yani 9 gün, yani niye dedim bu şekilde konuşuyorsunuz? Üslubunuza lütfen dikkat edin dedim. Ben hani boşalttım, evet, sadece salı günü anahtarı getireceğim. Çünkü temizleyip elektriğini suyunu kapatıp sıfır, sıfır bir şekilde size teslim etmek istiyorum dedim. Bana yazdı cevap, ben sizinle hiç samimi olmadım ki. Yani insanlara kibar ve üsluplu konuşmak samimiyetle oluyormuş. Bunu anladım kendisinden. Ben seninle hiç samimi olmadım ki, tabii ki temizleyip şey yapacaksın, teslim edeceksin. Benim bir tepem attı. Var ya, yani böyle bir şeye tahammül edemedim. Şimdi size sormak istiyorum. Siz böyle bir durumda olsanız ne yaparsınız? O ofisi temizleyip mi teslim edersiniz? Yoksa verirsiniz anahtarı, al gir içeride ne yapıyorsan yap mı dersiniz? Sizce bu malsahibi neyi hak ediyor? Gerçekten, çünkü ben çok sinirlendim. Ve sizce ben ofisi temizleyip mi bırakmışımdır? Ne düşünüyorsunuz? Siz ne yapardınız benim yerime olsanız?